Merhaba, ben Aydan Mildan. İstanbul Avcılar Gümüşpala'daki Ziyafet Çiğköfte bayisini işletmekte bulunuyorum. Evet, tavsiye ederim. Bir kadın olarak açıkçası ziyafetten çok hassas bir davranış gözlemledim. Bana karşı çok iyi davrandılar. Çiğ köfte bayisi olma fikri daha önce çalıştığım iş yerindeki e, müdürümden gelen bir tavsiyeyle oldu açıkçası. İlk bana konuştuğu zaman aklımda hiç çiğ köfte yoktu. Sonrasında oturduk, konuştuk. Zaten yine yemek sektöründe çalışıyordum. Ziyafet Çiğ Köfte ile yaklaşık bir buçuk ay görüşme sağladık. E, Ziyafet Çiğ Köfte'nin çiğ köftesini tattıktan sonra bir de oradaki insanlarla iletişimi, insan kaynakları olsun, bölge müdürü olsun görüştükten sonra Ziyafet Çiğ Köfte ile devam etmeye karar kıldım. Çünkü bana çok fazla güven verdi. Gerek açılışta olsun, gerek açılıştan sonra olsun hala aynı ilgi ve alaka devam ediyor. Tabii ki tavsiye ederim. Ziyafet Çiğ Köfte çok hassas davranıyor bu konuda. Özellikle burada çok fazla tanıştığım abilerim oldu. Çok yardımcı oluyorlar. Evet, devam ederim. Ee, herkese tavsiye ederim. Bir kadın olarak benim çok arkamda durdular. Çok yardımcı, destek oldular. Açıldıktan sonra da hala bu desteklerini hiçbir şekilde esirgemediler benden.